Hepinize merhaba dostlar. P U B G Mobile Gameplay'in yeni bir videosu ile karşınızdayım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Evet, onu da aldık. Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bu ses kaydı sonradan eklenmiş bir ses kaydıdır. Arkadaşlar bu videomuzda dokuz leş ve iki bin hasarlık bir videomu sizinle paylaşmak istedim. Umarım videoyu izlerken zevk alırsınız. Bu arada bu videodaki hedefimiz artı seksen like olsun. Umarım gelir. Bu, ve videoyu beğenmediyseniz dislike atmak yerine neden beğenmediğinizi yazarsanız bir sonraki videoyu ona dikkat ederek çekerim. Herkese iyi seyirler.
Çerkez oynayın, Çerkez oynayın.
Bunu da nakladım. Bunu da nakladım.
Tamam.
Yana sıkan bu e, sıkıyor.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Vallahi Bana U M P mermisi lazım.
Evet, onu da aldık.
Var mı?
Marked a location.
Lan. Bende yok. Aa, otuz tane varmış attım.
Hı, tamam.
Headshot body falan gitti.
Çerkez'e mi oynasın?
Kaçıyor.
Birlikte.
Evet, bunu da aldık.
B K S.
Abi canını toplasana.
Evet, onu bayılttık. Direkt olarak rushlıyorum.
Oğlum Çerkez herkese vurdu lan. Biz adam kalmadı. Adamlar beni görmedi.
Evet. Bu taraftan da adamlar bastı.
Şu beyazı ben alayım. Oho.
Aynen buradalar.
Evet, onu nakladım.
Geldik geldik geldik.
Hemen canımı basayım.
Ev mi?
Adam bayağı güzel sprey attı. Canım oldukça azaldı.
Bitti bitti.
Geldim. Araç.
Dostlar şu an acayip kasıyor. Çok adam olduğundan dolayı.
Malzemeler bende.
Dostlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hemen göstereyim. Şöyle rütbemizi de göstereyim. Arkadaşlar düşük rütbelerde video çekmediğimizin kanıtını da şöyle göstereyim. As liginde videolar çekiyoruz. dokuz kill bin dokuz yüz on üç hasar. Arkadaşlar buradan bile savaşın ne kadar ciddi olduğunu anlaşılabiliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Pöh Kurt diye biri Arap
Adam şu evde.
Watch out! Watch out!
C T R'ni aldık.
Marked a location.
Evet.
Oha!
Location.
Bunu da aldık.
Vurma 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 vurma.
Bunu da aldık.
Vuracağım.
Ya ben ya lütfen. Ben
Onu da bitirdim.
Bay bay.
Evet, bunu da aldık. Ve buradan üç kişiyi de almış olduk şu anda. Evet, buggy durmuş.
Ha, adam var, adam var. Adam var.
Evet, bunu da aldık. Bir buggy daha geldi.
Araba geldi, araba geldi.
Evet, can basıyorum. Evet, bu takımı da aldık. Şu anda on üç leşim oldu.
Boş yapma lan. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Evet, onu da aldık.
Bot.
Çok güzel bir A V M vuruşuyla. Evet, onu da aldılar ve maçı kazanmış olduk. Evet, artı otuz üç aldık. Oldukça güzel bir rakam. Toplamda on dört leş, bin yedi yüz altmış beş hasarımız var. Buradan beni buraya kadar izleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.